Herkese merhaba. Python eğitimimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Umarım ilk bölümün tamamını izleyip uygulamaları benimle birlikte yapmışsınızdır. İlk bölümde neler öğrendik? Kısaca üzerinden geçelim. String, integer ve float veri tiplerini öğrendikten sonra koleksiyon veri tiplerine geçtik. Liste, set, tuple ve dictionary olmak üzere dört ayrı veri tipini daha öğrendik. Bu veri tiplerinin farklı özelliklerinin ve kendilerine has metotlarının olduğunu artık biliyoruz. Son olarak mantıksal veri tipi olan boolean'ları öğrendik. Kendi içerisinde true ve false olarak iki tane değer alabiliyordu. Ayrıca ilk bölümümüzde operatörleri de öğrendik. Python'da birçok farklı operatör bulunmakta ama en çok kullanacaklarımız ilk dört sıradır. Peki ikinci bölümde neler öğreneceğiz? İlk olarak if yapılarıyla başlıyoruz. Daha sonra döngüler ve fonksiyonlarla ikinci bölümü tamamlayacağız. İlk bölüme oranla eğitimin biraz daha zorlaşacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu sebeple her konu başlığımızı ayrı video serilerinde ele alacağız. İlk olarak if yapılarıyla başlıyoruz. Python'daki if yapıları bu şekilde arkadaşlar. If, elif ve else şeklinde ilerliyoruz. Burada önemli bir uyarı yapayım. Python'da girintiler çok önemlidir. C Sharp'ta olduğu gibi if'lerin altına süslü parantez açmıyoruz. Bu sebeple kodları nereye yazdığımıza, boşluklara, girintilere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak ikinci bölümle birlikte pycharm kullanmaya başlıyoruz. PyCharm'ı bilgisayarınıza yüklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yaptığımız tüm işlemleri Jupyter Notebook üzerinden de yapabilirsiniz. Amacımız tek bir yere bağlı kalmayıp farklı I D E'leri öğrenmek. Belki ileride PyCharm yerine Visual Studio'ya da geçebiliriz. Fark etmez arkadaşlar. Kodların çalışma mantığı değişmiyor. Arayüzler değişiyor sadece. İkinci bölümle ilgili ön bilgi edindiğimize göre artık uygulama yapmaya başlayabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.